Heh. Tam istediğiniz gibi Müslümanlar kazandı. Vallahi tam istediğiniz gibi Müslümanlar kazandı. Çünkü Cem'lerin Ayvalık'ta yazlıkları vardı kaç yıldır. iki binlerde evlendi Cem. Tam hangi yılda bilmiyorum. I B M'de çalışan bir kızla evlenmiş. Bilgisayar. Mesela I B M var ya, ondan çalışan Orta Doğu Teknik Üniversitesi mezunu bir kızla evlenmiş. İşte e, neyse e, öyle yani. Baba tarafından Kayseri, anne tarafından Arnavut. Anne tarafı Bergama'dan tanır bizi. E, öyle. Cem e, işte şey. E, öyle. Hatta Amerika'ya gitti o, pizza dağıttı filan. E, makine mühendisi. E, <coughs> orada La Salle Üniversitesi'nde, yani o da <laughs> Üniversitesi Pensilvanya'daki e, şeyde yaptı. Master'ını yaptı. E, önce burada Suadiye'de bir senesini yaptı. Orada işletme master'ını, orada kalanını yaptı. Yani e, öyle Cem. Ayvalık'ta evleri vardı. Şimdi sonra annem hastaneye yatmadan işte bir Mayıs ayında, Temmuz ayında yattı ya. Ya Mayıs'ta ya Haziran'da anne babası Kalamış'a taşındı. Öyle Kalamış'a taşınmış. İşte Fulya. Fulya annesinin ismi, babasının ismi Müfit. Ee, Fulya yani Müfit e, şey Kalamış'a taşınmışlar. Cemler nerede oturuyor bilmiyorum. Cem'in oğlu mu olmuş, kızı mı artık bilmiyorum, kaç tane çocuğu var. Cem'i ben çok uzun senelerdir görmüyorum. En son işte yani çok uzun seneler görmedim yani hakikaten. iki binden önce mi görmüştüm acaba? Olabilir yani. Çok uzun seneler görmüyorum. Ee, öyle. <clears throat> Ayva ayva dedin. Uyandığımda kefeler ayva, kefeler, kefeler var ya, ke, kefeler yani hatta sarhoş insan <coughs> taşırlarmış Osmanlı zamanında. Ayva, <coughs> ayvalar taşıdı zaten Mado'da gör, Mado dondurma var ya. Mado, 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 Mado patisserie, yani sadece dondurma değil de başka şeyler var. Orada da görmüştüm şey. E, tam da istediğim gibi yani orada geçerken de görmüştüm, başka zaman da görmüştüm. Ay, ayva, ayva şeyi. Hmm. Şurada Caddebostan'da Mado şeyi var ya. Orada görmüştüm. Yani e, başka yerde görmüştüm. Ayva. İçi dolu ayva şeyleri. Neyse yani hmm, e, eskiden istediği gibi Müslümanlar. Araplar da Müslüman, ne olmuş ki? Ya ne olacak ki? Arapları da seviyoruz. Merhaba Araplar. Şeyde biz Özlem'le gider <coughs> Özlem'le adalara giderken ne kadar çok Arap vardı.
Ee, orada da hatta böyle bir tane Arap şöyle kaldırmıştı, bir Arap kadını böyle kaldırmıştı. Böyle biz azandı kaçtı şey yapıp böyle kaldırmıştı bir tane cep telefonu böyle kaldırmış, böyle kaldırmış. Orada beyaz bir adam kendisine bakmıyor, bana baktı. <laughs> Beyaz giymiş bir adam konuşup bir şey mi yapıyordu işte, neyse. Beyaz Arap kıyafeti giymiş. Neyse böyle. E, Araplar da bizim din kardeşimiz. Bak ne diyordu şey? E, Kaan Ağası, Müslümanlar şey taşlamaya, nerede taşlamaya giderler? Arabistan, şeyde, Suudi Arabistan'da. Yani orada Pınar'ın sayfasından, Pınar'ın İzmir'in, İzmir'in Pınar'ın sayfasından yapmışlar. Olabilir, Araplar yani. Acaba Kaanlar Arap mıydı? Kaan da biraz kara bir çocuktu. İyi bir çocuktu. Kaan Odyak'tan bahsediyorum. Onlar Arap kökenli olabilir mi? Biraz onun teni esmerceydi çünkü onun için diyorum. Olabilir, belki de değildir. Çok fazla bir şey diyemeyeceğim. Biraz esmerceydi. Ee, kardeşi doğmuş sonra. Ege, Ege diye bir kardeşi doğmuş. O da İtalya'da mıymış? Neyse. Ben kardeş olduğunu bilmiyorum. Demek sonradan doğdu. Zaten yaşı da küçük. Ee, onun babasına da baktım. Arap olabilir. Olmayabilir de. Ee, olabilir. Her neyse. Ee, emin miyim? Tabii ki değilim. Neyse, Araplara kaldı. Araplar kazandı yani. Olsun, din kardeşlerimiz. Merhaba Araplar. Hiç de bana saygısızca davranmadılar gemide. Pardon, vapurda. Vapurda da, adada da hiç saygısızca davranmadılar. Merhaba Araplar. Merhaba. Öyle. Ama başlarınızı falan açın yani. Bak karşıyım size. Başlarınızı bilmem nenizi açın, tamam? Yani kıyafetlerinizi açın. Öyle çarşaflarla marşaflarla dolaşmak yok. Türban bilmem o tip şeyler, bizimkiler gibi türbanla kapanmayın yani. Açıkken kapanmayın, siz açılın, tamam mı? Bak bak Araplar bakın. Uyarıyorum öyle. Kapalı, kapalı istemiyorum sizleri. Sizler kazanmışsınız olsun ama kapanmayacaksınız. Kapanmayacaksınız. Kapanmak yok. Benim bu konudaki düşüncelerimi söyledim zaten. Kızlarınız daha bak e, Araplar ne diyordu? Sürekli kızlar eğitime gidiyormuş. Sürekli kızlar, Arap kızları ne kadar eğitime gittiler hatta hangi Arap şeyi hastaneye gitmiş bir erkeğin e, işte e, erkeğin elini mi, bir şeyhi mi, Arap kralı mı elini mi öpüyordu, şey mi yapıyordu bir erkeğin. Hadi boğazında şey vardı. Hmm, yani öpüyordu, şey yapıyordu. Yani e, Araplar Allah'ın evi de dediniz. E, Araplar e, kapanmak yok. Görmeyeceğim size. Araplar uydu gönderdi. Hangi ülke göndermişti? Abu Dhabi şey mi şey mi? Uydu gönderdiler şeye. E, iki bin on üçte mi? iki bin on dörtte mi? Ben, ben onları şey yaparken uydu gönderdiler. Hmm, gökyüzüne. Araplar.
Aa, açılacaksınız anlamam. Tamam mı? Kızların eğitimi daha galiba artık Arap kızları da çok, çok şey konuda üst artık üniversiteye gidiyorlar, şey yapıyorlar ama açılacaksınız da. Bak siz kazandınız. Bu halk sizi istemiş. Bu halk sizi destekledi. Bu halk sizi destekledi. Ben şikayetçi miyim? Yok. Benim için fark etmez. Ben şikayetçi değilim. Kapanmayın. Kapanmayın. Ee, halk sizi istemiş. Araplar kazansın demiş. Halkın istediği oldu. Öyle. Arap. E, Arap diyordu. Tane defikler bile bana Arap diyordu. Değil mi? Tane defler. Tane defler bana Arap diyordu. Şimdi muhabbet diyorsunuz, şey diyorsunuz, Hazreti Muhammed diyorsunuz. Şimdi Hazreti Muhammed hangi ırktan? Hazreti Muhammed hangi ırktan? Arap ırkından. Bunu bilmeyen var mı? Hazreti Muhammed'in hangi ırktan olmadığını, olduğunu bilmeyen var mı? Arap. Ben de Arapça sadece ayva demeyi biliyorum. Siz ne biliyorsunuz? Siz de muhtemelen bu ülkedekiler Arapça sadece ayva demeyi bilirler. O evet demekmiş. Ayva.